Herkül name, her gün yeni bir beste ve her an farklı bir nefes.
Fukaha ezanın elfazı erkanıdır derler. Ezanın rükünleri Allahu Ekber, Allahu Ekber'dir. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en. Dolayısıyla o tabirlerle ifade edilmeyince ezan ezan sayılmaz yani. İsterseniz siz Allah çok büyüktür, çok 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 büyüktür falan değil. Ben şehadet ederim ki Allah'tan başka mabudu bir hak yoktur. Dolayısıyla o ezan hiç olmamış yani hiçbir zaman. Namazın rüknü gibi yani. Allahu Ekber, el bağlamak, Fatiha okumak, rükûa gitmek, secdeye gitmek, lafızlar ezanın öyle rüknü. Bu ezanın eski haline dönüştürüldüğünü gören yoktur. Ben çocuktum tabii. on iki yaşındaydım. Millet nasıl sevinç duydu. Bu köylü uzak köy yerlerinde, karakolun olmadığı yerlerde bazen kaçamak ezan okurlardı. Fakat korkarlardı çünkü o köylerde de AK Parti zihniyetinde olan insan vardı. Bizim köyde Korucuk'ta karakol vardı. Dolayısıyla cesaret edemezlerdi. Kamet de öyleydi yani. Kamette de namaz başladı, namaz başladı, Tanrı'dır, Tanrı'dır, Tanrı'dan başka yoktur, tapacak derlerdi. Bakarlardı böyle yabancı varsa veya bir jandarma falan varsa böyle derlerdi. Yoksa çok hızlıca Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber falan derlerdi. Ama dışarıda caminin damında veya minare varsa minarede böyle Arapça orijinal metniyle ezan okumak mümkün değildi. O şehirlerde daha bir böyle şölen gibi yaşanmıştır. Onu o büyüklerden hep dinlemiştik. Yani ağlatacak hadise. Sultanahmet'in dört minaresinde birden Allahu Ekber yükseliyor. Efendimiz gelmiş gibi millet seviniyor. Ezansız yıllar deniyor ona. Ezansız yıllar. Evet. Ama siz o günleri görmemişsinizdir. Kur'an'da sıra Kur'an'daydı yani işte. Kur'an o böyle bestekarlara filan da okutturuyorlar. Mesela Saadettin Kaynak çok yakın Sultanahmet'te imam. Medresetül Vaiz'inden mezun, Salatin camilerde yüksek mektepten mezun olanlar imam yapıyorlar.
Ben bir İstanbul Efendisi'nden dinlemiştim. Hafız Sami var. Hani bizim günümüzde de bir Sami Bey var ya, güzel şarkı, klasik şarkılarımızı güzel söylüyor. Hafız Sami var. Onun ben bu plaklarda ezanını dinlemiştim. Sesi yüksek. Sultanahmet'te ezan okurken ta git Fatih'te dinle. Öyle bir adam. İşte ona test ettiriyorlar. Rahmetli Saadet'in kaynağı test ettiriyorlar. Böyle tutturabilirsek namazda Kur'an bile işte. Övgü mü diyecekler, sena mı diyecekler, ne? Tanrı'ya mahsustur. Bu alemlerin terbiyecisidir, nasıl yapacaklarsa artık. Namazda sıra öyle okunmaya gelmişti. Ona fırsat verdim. Recep'e demiştim de o da tekrar ederdi. Ezanda bağırabildiğin kadar bağır, kâmette gönlünün sesiyle beni namaza çağır demiştim. O da öyle yapıyordu sonra. Çünkü orada cin, ins ne duyarsa duysun, şehadet ettikleri gibi şeytan ezanın sesinden kaçıyor. Elden geldiğince gönlün sesiyle yapması lazım onu. Elden geldiğince. Her kelimeyi, her harfi duyarak söyleme. Mızrap yemiş bir gönlün dile dudağa dökülmesi gibi. Epey ileride bunlar. Gelecekte Müslümanlığa iki gözünü birden açacak nesiller bunları duyacak ve hissedecekler. Bizler geçiş döneminin kırık dökük mahluklarıyız. Allah bizim umudumuza bırakmasın Müslümanlığı. Yoksa günümüzde olduğu gibi gelecekte de onun çehresini karartırız.